Tarihte birçok medeniyete ev sahipliği yapan Hatay'da, Roma döneminde inşa edilen Antakya Antik Hipodrom'da eğlence yeri olarak kullanıldığı düşünülen ve içerisinde çeşitli oyun malzemelerinin bulunduğu iki mekan gün yüzüne çıkarıldı. Antakya ilçesine bağlı Küçükdalyan Mahallesi sınırları içerisindeki Antakya Antik Hipodrom ve çevresi kazıları Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi, HMKÜ, Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hatice Pamir başkanlığında yürütülüyor. Aralarında arkeolog, mimar, şehir plancısı ve yurt dışından farklı üniversitelerin arkeoloji bölümünden öğrencilerin de bulunduğu 25 kişilik ekip, Antakya Antik Hipodrom ve çevresinde titiz bir çalışma yapıyor. Kazı çalışması gerçekleştiren ekip, Antik Hipodromun batı kısmında eğlence yeri olarak kullanılan iki mekan ve içerisinde oyunlarda kullanılan kemik zarlar, oyun taşları ve üflemeli çalgı parçası buldu. Kazı Başkanı Profesör Doktor Hatice Pamir, 2013 yılından bu yana yürütülen kazılarda elde edilen verilere göre 513 metre uzunluğunda ve 110 metre genişliğindeki yapının tarihinin milattan önce 67 yılına kadar uzandığını söyledi.
Antik hipodrom, yani Antakya'nın antik hipodromu çok büyük bir yapı. Yani böyle bir iki günde ya da bir iki sezon kazı sezonunda kazılarak ortaya çıkarılacak bir yapı değil. Dünyanın en görkemli yapılarından bir tanesi. Yani bu anlamda hani kıyaslamak açısından düşünecek olursak çağdaşı yapı olarak Roma'daki Circus Maximus'u verebiliriz. Aynı büyüklükte, aynı kapasitede bir yapı. Milattan önce 67'ye kadar uzanan bir tarihi var. Yani Roma'nın Antakya'yı artık kendi hem kültürel hem siyasi hegemonyası altına aldığı döneme kadar uzanıyor. Fakat yine biz kayıtlardan biliyoruz, bu antik hipodrom aslında ondan daha öncesine gidiyor. Helenistik dönem, krallıkları dönemine gidiyor. Antiochus IV zamanında Antakya'da festivallerin ve hipodromun yapıldığını biliyoruz. Muhtemelen Roma yapısı da Helenistik dönem yapısının üzerine inşa edildiğini düşünüyoruz. Buna yönelik de araştırmalarımızı sürdürüyoruz. Yani 513 metreye 100 metreye yaklaşık 50 dönümlük bir alan söz konusu. Ve tabii ki iki katlı oturma sıralarıyla çevrelenmiş U şeklinde böyle bir planı var. Güneye doğru bakıyor. Böyle U şeklinde bütün alanı kuşatıyor, iki katlı.
İşte bu kadar büyük bir yapıyı hesaplamalar ben değil, benden önce diğer arkeolog, hafirler de yapmışlar. 80 bin kişi kapasitesi olduğu düşünülüyor. Tabii 80 bin kişiyi toplayabilmek için bir alana büyük festivaller ve organizasyonlar yapılması gerekiyor. Onlardan bir tanesi de lokal ya da yerel olimpiyatlar ya da Yunanca koinon olarak adlandırılan yarışmalar yapılıyor ve her 4 yılda bir bütün Mısır'dan Kıbrıs'a, Yunanistan'a, bütün Doğu Akdeniz kıyılarından gelen yarışmacılar burada yarış yapıyorlar.
At yarışları mı?
At yarışları yapıyorlar. Hipodromun yakınlarında bir saray yapısından bahsediliyor. Bir tapınak yapısı var. O da çok büyük, görkemli bir tapınak. Hemen hipodroma 160 metre mesafede, biraz daha doğuda. Biz hipodromu kazarken aynı zamanda saray yapısını da en azından varlığını ortaya çıkarabilelim diye bir takım kazılar yapmaya başladık. Hipodromun batı tarafında, evet yakınlarında, batı kenarında. Ve ilginçtir tabii ki mimari kalıntılar ve çok ilginç eserlerle karşılaştık. Sadece çok küçük iki mekan kazdık ama buradaki yaptığımız kazılarda yani bir mekan için fazla diyebileceğimiz zar, oyun oynamakta kullanılan zarlar çıktı. Kimileri 600'ü işaretli, kimilerinin sadece 300'ünde 2, 4, 6 şeklinde işaretli zarlar çıktı. Oyun taşları bulduk. Kırık çömlek üzerine isim yazılmış, bunlar bulduk. Tabii bunların yorumlaması hala devam ediyor. Bir müzik aleti parçaları bulduk. Bir üflemeli bir çalgı, muhtemelen aulos dediğimiz bir çalgıya, flüte ait ağız kısmını bulduk, kemikten yapılmış. Bu da bizi tabii şeye götürdü, yani şöyle bir düşünceye. Bu kadar büyük boyutlu bir yapının yanında elbette ki lokal gibi, eğlence yeri gibi mekanlar da vardı herhalde. Ve zaten kazdığımız mekan da bir konut planı vermediği için muhtemelen biz onu şimdilik kaydıyla bir eğlence mekanı, bir tür sporcuların <laughs> belki boş vakitlerini geçirdikleri ya da gelen kişilerin eğlenecekleri bir mekan olduğu şeklinde şimdilik yorumladık ki bu da çok ilginç bir yanını oluşturuyor. Çünkü spor yapısı tek bir yapı değil aslında, çevresiyle bütün bir yapı. Bu gözle de bakılması gerekiyor.
Havuz vardı, su depo şey vardı, soğuk hava deposu vardı. Onları yazışmalarla kaldırdım.